Ya kankacığım bir konuşsaydık ama ya. Böyle şeylerde ortak bir karar vermek lazım değil mi?
Ben kararımı verdim. Baha. Sen Bahattin'sin, ben de bulaşıkçı Serkan. Bitti.
Ya kanka hiç oluyor mu ama ya? Hiç oluyor mu? Hani bizimkisi bir başarı öyküsüydü? Ha? Bulaşıkçılıktan müdürlüğe uzanan bir başarı öyküsü. Kitaplarımız falan yazılacaktı oğlum bizim.
Oturur bulaşıkçılığın kitabını yazarsın kardeşim. Bitti, uzatma dedim.
Ya kankası.
Günaydın abiler.
Günaydın.
Günaydın kardeşim, günaydın. Bir günlük bulaşık maceranın sonuna geldik. Haydi kıyafetini değiştir, işinin başına.
Nasıl ya? Bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Bulaşıkçı olacaksın dediydiniz bana. Hayallerimle oynadınız.
Evet, ben de tam olarak böyle bir şeyden bahsediyorum. Hadi bize acımıyorsun. Bu adama da mı acımıyorsun oğlum? Şu Cengiz'in yüzüne bir bak. Senin bulaşıkçı olmak için dünyaya gelen bir adama bunu yapmaya ne hakkın var Serkan? Kimsenin kariyeriyle oynayamazsın Serkan.
Bitti, uzatma dedim. Haydi herkes işinin başına dedim. Haydi kararımı verdim ben, uzatmayın.
Biz patlamadan hayırlısıyla gitse şu kadın.
Bu yaptığın ortaya çıkarsa büyük yanarsın Alizeciğim, biliyorsun değil mi?
Alize, bir saniye bakar mısın?
Yettim efendim.
Ay kızın konuşması bile değişti.
Ee, buyurun.
Ben birazdan otelden ayrılacağım.
<laughs> Ee, ben hemen arabanızı hazırlatayım.
Yo, öncelikle Serkan Bey'le görüşmem gerekir. Rica etsem kendisine bildirir misiniz?
Ee, tabii ileteyim. Ee, yalnız kendisinin toplantısı olabilir. Ee, yani müdür ya, o bakımdan.
Ha, öğrenciler hakkındaki geri bildirimlerini almadan dönemem değil mi?
<laughs> Haklısınız efendim.
Destur.
Hemen restorana geliyorsun, dekan seninle konuşmak istiyor.
Sana söyledim, bitti o iş.
Bitemez. Stajımız hakkında geri bildirim vereceksin. Yoksa sınıfı geçemeyiz.
Hemen gidip geri bildirim veriyoruz kardeşim, yürü hadi.
Ben sizin o yalanla yaptığınız staja ne ileri ne geri bildirim veririm. Tamam, düşün yakamdan.
He madem ikinci günde satacaktın beni. Niye yaptın bu planı ha? Hani cesaret istiyordu bunu yapmak. Ne oldu? Korktun mu?
Cevap versene oğlum İlgime. Ee, pardon Alize Hanım'a. Korktun mu kanka?
Yanlış plandı, vazgeçtim. Oldu mu?
Diplomamı yakarsın Serkan.
<laughs> Bak sen şu medeniyet düşmanına bak ya. Bu kız okul okumasın mı Serkan he? Bu kızın eli ekmek tutmasın mı? Bu kızın diploması olmasın mı oğlum?
Bahattin kes.
Hadi bu gariban talebelere acımıyorsun, okey.
Gariban talebeler. Bu mu gariban talebe?
Bu geç bulup çabuk kaybeden kardeşin zaten hiç umurunda değil.
Pardon da sen neyi buldun da kaybettin kardeşim? Söyle bakayım bana bir. Söyle.
Peki bu hayallerindeki mesleği yapmaya çalışan Cengiz kardeşimize de mi acımıyorsun Serkan? Şu adamın yüzüne ya bir bak. Bu adam şimdi tabak yıkamayacak mı diyorsun artık bana? Onu mu diyorsun? Hadi benim mevkide gözüm yok. Bak bugün kovulsam hiç umurumda olmaz. Ama ah almayacaksın kardeşim. Bu talebelerin, bu koca yürekli Cengiz'in ahını almayacaksın. Alma!
Alma.
Alma.
Alma!
Geldiler geldiler.
Günaydın. Geceniz rahat geçmiştir umarım.
Çok. Oğlumun bünyesi alerjik. Normalde yatağa yadırgar ama o bile çok rahat uyudu.
Aa, ağlayan gelin denediniz mi oğlunuza?
Efendim?
Ağlayan gelin birebirdir alerji için. Bence hemen alın.
Ama oğlum daha altı yaşında.
E tam yaşı. Şimdi hemen aktardan ağlayan gelin alıyorsunuz. İki tutam kaynatıyorsunuz.
<clears throat> Bir sussana sen, bir sus.
Üzerine biraz limon, biraz...
Şimdi koca karı şeylerinin yeri mi?
E siz bana mı koca karı dediniz?
Yok hayır, siz zaten orta yaşlı bir bayansınız.
Neyse. Stajyerler hakkındaki geri bildirimlerinizi almak istiyorum.
Geri bildirim, tabii geri bildirim önemli.
E, ufak ufak e, notlar alacağım. E, siz hafta içinde detaylı raporu fakülteye iletirsiniz.
Tabii.
Evet. Kimden başlayalım?
Ee, Deniz Hanım'la başlayalım. Kendisi restoran ve catering'den sorumlu. Restoranın hijyeni olsun, organizasyonları, hatta menülerin güncellenmesi konusunda girişkendir kendisi. Son derece iş odaklı ve dakiktir.
Şahane. Hazal Hanım. Hazal Hanım.
Hazal Hanım housekeeping'den sorumlu. Son derece dakik ve sorumludur o da.
Yani biz kendisinden razıyız. O da herhalde bizden razıdır inşallah.
Bir sussana sen, bir sus.
E, Tuğçe Hanım'dan hiç bahsedilmedi. Yani kendisi bence sona kalacak bir bayan değil kesinlikle asla. Ben şahsen isterim ki biraz Tuğçe Hanım'dan bahsedilsin. Zaten bana kalsa hep Tuğçe Hanım'dan bahsedilsin.
Tuğçe Hanım ön bürodan, Alize Hanım ise mutfaktan sorumlu. Ee, Tuğçe Hanım da diğer arkadaşlar gibi başarılı. Alize Hanım ise mutfak konusunda farklı bir yetenek kendisi. Ee, ıstakozu ve menemeni aynı sofrada buluşturabilen bir füzyon dehasıdır.
Anlamadım. Alize yemek mi yapıyor?
Evet, son derece mükemmel bir soğanlı menemen yapar.
Alize, o zaman seni gastronomide değerlendirelim. Gelecek dönem derslerini buna göre seçersin.
Yok efendim, e, ben mutfağın genel...
Evet evet size yüzde yüz katılıyorum. Bakın yüzde doksan dokuz buçuk demiyorum, dikkat ederseniz yüzde yüz.
Otelinizi çok beğendim Serkan Bey. Açıkçası otel sahiplerinden biri Alize'nin babası olduğu için çok kuşkuluydum. Fakat siz tüm kaygılarımı giderdiniz. Sizin gibi genç, mesafesini doğru ayarlayabilen, objektif yöneticilere sektörümüzde çok ihtiyaç var.
Bizim de sizin gibi anlayışlı dekanlara çok ihtiyacımız var. Hatta ben dekana dekan demem, dekan bizim olmadıkça.
Yalnız ufak bir eleştirim olacak. O da valeniz hakkında.
Can kulağıyla sizi dinliyorum Nergis Hanım.
Bir umarsızlık seziyorum, anlatabiliyor muyum?
Bir umarsızlık, evet, evet.
Üstenci bir bakış yani.
Evet, onu ben de fark ettim, var.
Ee,
Hocam genel olarak olmamış diyebilir miyiz? Yani bu vale olmamış.
Bizim sektörde duygusal zeka çok önemli biliyorsunuz değil mi Serkan Bey? Koskoca bir oteli bir vale vezir de eder, rezil de eder. Sektördeki arkadaşların çok dikkat etmesi gereken bir konu bu.
Evet, katılıyorum.
Evet.
Bu söylediğinizi aynen dikkate alacağım hocam.
İsabet olur.
Yalnız bir vale olarak değil. Otelin sahibi olarak.
Neler oluyor Serkan Bey?
Ben size hemen anlatayım hocam neler olduğunu. Dünden beri otelin müdürü diye tanıdığınız adam aslında bir bulaşıkçı.
Ne?
Onun yardımcısı da bulaşıkçı.
Ne?
Hatta bunlar bulaşıkçı bile değiller. Bunlar tamirciler. Daha iki gün önce işe girdiler.
Hayırdır çocuklar? Ne oluyor burada?
Siz kimsiniz?
Otelin yatırımcı ortağı Nurettin Soner.
Doğru, Nurettin amca babamın ortağı. Alize'nin de babası.
Peki siz?
Turizm Otelcilik Fakültesi Dekanı Nergis Özçelik ben. Stajyerleri denetlemek için gelmiştim. Fakat çok talihsiz şeyler yaşadık Nurettin Bey. Kızınız bana bulaşıkçıyı otel müdürü olarak tanıştırdı.
Ne?
Peki bu otelin gerçek müdürü kim?
Benim. Otelin müdürü benim. Sinem Devran.
Nergis Özçelik.
Tanıyorum sizi, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sanırım arkadaşlar ben olmayınca biraz paniklemişler. Buyurun odama geçelim. Orada ağırlayayım ben sizi. Buyurun lütfen.
Gel canım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.